Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde Trendhunter'ın 2026 raporu var. Biliyorsunuz bu raporlar tüketici dünyasının nabzını tutuyor.
Evet, sürekli değişen bir dünya kafa karıştırıcı olabiliyor.
Aynen, amacımız da bu karmaşadan hani sizin için öne çıkanları, en çarpıcı trendleri çıkarmak. Özellikle de şu her nerede karşımıza çıkan yapay zeka, YZ meselesi ve diğer tüketici hareketleri tabii.
Hı hı. Trend Hunter da bunu hedefliyor zaten, şey diyorlar. Daha iyi fikirleri daha hızlı bulmanıza yardım etmek. Yani hem markalar hem yenilikçiler için bir nevi yol haritası. Yapay zeka YZ fırsatları bir yanda, diğer yanda daha bildik tüketici eğilimleri. Bir denge kurmaya çalışıyorlar.
Evet, o sürekli YZ, YZ, YZ deme dönemi biraz geçti sanki. Artık iş uygulamaya bakıyor gibi.
Aynen öyle. Artık somut örnekler, deneyler görüyoruz.
Peki, o zaman başlayalım. İlk trend AI analogu. Yani YZ'nin bildiğimiz elle tuttuğumuz nesnelere girmesi, hesap makinesi, kuş yemliği filan gibi. Ekransız YZ kullanımı kulağa hoş geliyor ama sence altında ne var? Sadece dijital yorgunluk mu bu?
Ya dijital yorgunluk önemli bir faktör tabii ki ama bence tek sebep o değil. Bu biraz da teknolojiyle ilişkimizi yeniden şekillendirme çabası gibi. Yani sürekli ekrana bakmayalım ama teknolojinin faydalarından da mahrum kalmayalım. Fiziksel dünyayla bağımız kopmasın.
Hı hı.
YZ'yi böyle daha görünmez, arka planda çalışan bir yardımcı gibi düşünmek. Teknolojiye dokunma hissini kaybetmeden onu akıllandırmak aslında.
Anladım. Bu fiziksel dünyaya dokunma fikri ilginç. Buradan şuna geçelim. Translating Earbud'u. Yani anında çeviri yapan YZ'li kulaklıklar. Infinix AI Buds, Timekettle gibi örnekler var. İletişimi acayip kolaylaştırıyor gibi duruyor ama kültürler arası etkileşimi nasıl değiştirir sence? Biraz yüzeysel mi kalır her şey?
Oo, çok kritik bir soru bu. İlk başta harika görünüyor, değil mi? Seyahat, iş, sosyalleşme, dil engeli kalkıyor.
Evet, müthiş kolaylık.
Ama madalyonun öbür yüzü de var dediğin gibi. Belki dil öğrenme isteğini azaltır mı acaba? Ya da o ince kültürel espriler, nüanslar çeviride kaybolur mu? İletişim hızlanıyor evet ama derinliği azalır mı? Bu küreselleşme talebine teknolojik bir cevap ama etkileri çok yönlü olacak kesinlikle.
Riski doğurmaz mı?
Kaçınılmaz olduğu kesin. Yani rekabetçi kalmak isteyen her şirket bunu yapmak zorunda kalacak. Ama evet, o yetenek uçurumu riski ciddi. Bu sadece teknik bir şey öğretmek değil, YZ ile birlikte çalışabilme, onu doğru kullanma becerisi. Şirketlerin ve tabii eğitim sistemlerinin bunu ne kadar kapsayıcı yapacağı çok önemli olacak. Yoksa fark açılabilir.
Hı. Peki ya AI Emotional? YZ'nin insan duygularını tanıyıp tepki vermesi, Mercedes'in MBUX asistanı veya şu MTech Labs gözlüğü gibi teknolojiyle daha insancıl bir bağ kurmak istiyoruz belki ama bu biraz da ürkütücü değil mi? Manipülasyon riski mesela.
Kesinlikle. Yani çok hassas bir çizgi bu. Amaç teknolojiyi daha sezgisel, daha anlayışlı yapmak. Özellikle hani müşteri hizmetleri, sağlık gibi alanlarda empati kurabilen bir YZ çok değerli olabilir teoride.
Tabii.
Fakat sınırlar nerede? Veri gizliliği ne olacak? Duygusal manipülasyon riski. Bunlar çok önemli sorular. Kullanıcı kontrolü ve şeffaflık şart. İnsanlar daha iyi hizmet ister ama kimse kendini büyük birader tarafından izleniyor gibi hissetmek istemez yani.
Doğru. YZ bu kadar baskınken tam tersi bir akım da var. Revived Analog, eski kaset ve CD çalarlar modernize edilip geri dönüyor. Fiol, CP13, VR Rewind gibi. Bu sadece geçici bir nostalji mi yoksa daha derin bir anlamı mı var bunun?
Yani nostalji etkisi güçlü, özellikle 90'ları, 2000'leri yaşamış Y kuşağı için. Ama bence olay sadece o değil. Biraz da dijital dünyanın o soyutluğuna, hani her şeyin akış halinde olmasına bir tepki bu. Fiziksel bir şeye sahip olmak, dokunmak, koleksiyon yapmak, algoritmaların sana sunduğu değil de kendi seçtiğin şeye sahip çıkma isteği. Belki bir tür dijital detoks ihtiyacı da diyebiliriz.
Fiziksel deneyim demişken ergonomik mouse o da ilginç. Ergonomik fareler, özellikle şu dikey olanlar popülerleşiyor. Razer, Logitech hep bu alanda. Uzaktan çalışmak kalıcılaştı, sağlığımıza daha mı dikkat ediyoruz artık?
Kesinlikle. Yani o RSI dediğimiz tekrarlayan zorlanma yaralanmaları filan bu konudaki farkındalık arttı. Özellikle evden uzun saatler çalışanlar için konfor ve sağlık öncelik oldu. Bu sadece bir fare meselesi değil aslında. Genel olarak teknolojiyle daha sağlıklı, daha sürdürülebilir bir ilişki kurma çabası.
Peki ya Cozy Technology o? Kişisel sığınaklar yaratmak, Bauhütte'nin teknolojik kotatsusu gibi. Konfor ve teknolojiyi birleştiren böyle içine gömüleceğin kurulumlar. Bu biraz dünyadan kaçış mı demek?
Yani bir yönüyle evet bir kaçış olabilir ama bence daha çok kontrol edebildiğin bir konfor alanı yaratma çabası.
Özellikle dış dünya bu kadar belirsizken, stresliyken gençler kendi küçük, güvenli, teknolojiyle donatılmış kozalarını örüyor adeta.
Anladım.
Fiziksel dünyada belki bulamadığı istikrarı, aidiyeti bu dijital fiziksel hibrit alanlarda arıyor. Kişisel bir sığınak, bir dijital yuva gibi yani.
Son olarak da Barcode Free Checkout'u. Kasada barkod okutmadan Yaze'nin ürünleri tanıması, Toshima'nın kiosku, Instacart'ın akıllı arabaları, perakende de otomasyon tam gaz devam ediyor anlaşılan.
Evet. Perakende sektörü sürekli verimlilik ve müşteri deneyimi peşinde. Müşteri de daha hızlı, daha pürüzsüz bir alışveriş istiyor doğal olarak. Bu teknoloji bekleme süresini azaltıyor, kasiyer ihtiyacını belki başka alanlara kaydırıyor. Burada da yine hız ve kolaylık talebiyle otomasyonun getirdiği o dönüşüm arasındaki dengeyi görüyoruz.
Peki tüm bu farklı trendlere, YZ'ye, nostaljiye, konfora filan bakınca nasıl bir genel resim çıkıyor ortaya?
Aslında çok ilginç bir ikilik var, değil mi? Bir yanda hayatımızın her köşesine sızan, işleri kolaylaştıran, otomatikleştiren bir yapay zeka gerçeği var. Trend Hunter buna megatrend diyor mesela, hızlanma gibi.
Evet.
Diğer yanda ise bu teknoloji selinin içinde insani ihtiyaçlarımıza daha çok sarılıyoruz. Analoğun sıcaklığı, fiziksel konfor, ekrandan biraz uzaklaşma, gerçek bağlantı kurma isteği, bu da yakınsama gibi fırsat kalıplarını besliyor. Yani hem deli gibi ileriye, YZ'ye koşuyoruz hem de arada dönüp geçmişin ve fiziksel dünyanın rahatlığına sığınıyoruz sanki. Kişiselleştirme ve deneyim odaklılık da hepsinin ortak noktası gibi duruyor.
Anladım. Yani teknoloji baş döndürücü bir hızla ilerliyor. YZ tam merkezde ama insan olarak konfor, basitlik, sahiplenme, gerçek bağlantı gibi temel arzularımızdan vazgeçmiyoruz. İnovasyon da bu dengeyi kurmaya çalışıyor bir nevi.
Aynen öyle özetleyebiliriz.
Peki, o zaman dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soruyla bitirelim. Yapay zeka hayatımızdaki pek çok rutin işi devralırken, sizce önümüzdeki 5-10 yıl içinde vazgeçilmez insani beceriler olarak neyi tanımlayacağız ve bu beceriler nasıl evrilecek? Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.